Son dönemde biraz fazla mı özgüvenli, özgüvensiz ya da bir tuhaf durumlar dikkatini çekiyor mu?
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Yani özgüven ne? Sana sorayım. Hadi başlıyoruz.
Özgüven, e, özgüven şu hocam, her şeye rağmen kendini iyi hissediyorsan, e, kendine karşı güvenin tam, her şeye rağmen mesela kadın olarak düşünelim.
Özgüven ne? Söyle. Hı. Hı. Hı.
Kilon varsa, değil mi?
Hı.
Yüzünde herhangi bir ne bileyim sıkıntı varsa.
Sıkıntı varsa. Ama senin gibi güzel kadınların böyle kafadan atması kolay bu işleri ya. Bence.
Hocam ne alakası var?
Tabii tabii Nur.
Niye hocam, bizim de eksiğimiz yok mu?
Bence yok.
Niye hocam, niye olmasın?
Yani mesela insan yani şöyle kendisini beğenmeyen birisini anlayabilir misin ne demek? Nasıl bir duygu?
Anlarım.
Anlar mısın?
Anlarım. Anlarım. Ben nereden anlarım biliyor musunuz? Mesela ben hamileyken yaklaşık otuz kiloya yakın kilo almıştım.
Hmm.
Hocam böyle varil gibiydim. <laughs> Görmeniz lazım yani.
Ama ne zaman? Ne zaman? Fi tarihte.
O zaman. <laughs> Yıllar önce.
Unuttun, unuttun Nur, unuttun. Ben diyorum ki bak, şunu söylüyorum.
Ha.
Şimdi böyle oturduğun yerden anlatmak o. Uzmanlar böyle anlatıyor ya kafadan.
Evet.
Diyor ki özgüven şöyle, kendini kabul, kilolu, bilmem ne. Ya arkadaş bir insanın kendi kusurlarını kabul etmesi kolay bir şey mi?
Değil.
Çok zor ya.
Kafam, saçımı düzelteyim.
<laughs> Bak, özgüven ne oldu? Saçımı düzelteyim.
E kafam, kafam şeyden çıkıyor.
Fark etmiyor, şunu diyorum. Saçın güzel olduğu halde ekranda güzel görünmeme ihtimalini bile düzeltiyorsun değil mi? Ya da düzelemiyor bir şey olsaydı o. Böyle saçını düzeltemiyor olsaydı. Düzelemiyor. Yapıyorsun, yapıyorsun, yakışmıyor. Ne olacak şimdi? Bak özgüven ne biliyor musun?
Ezik miyim hocam ben?
He? Özgüven işte tam bu. Bunda bile kendisindeki durumu kabul edip güzel yönleri görüp. Mesela ben böyle ünlü, manken, güzel, yakışıklı bir sürü insanla tanıştım. Tanışma fırsatım oldu. Bu insanlar kusursuz değiller.
Tamam.
Çok uğraşıyorlar kendilerinden o görüntü için. Doğru mu?
Doğru doğru.
Sen de yarı manken sayılırsın. Yani ekrandan dolayı. Bir insanın kendini kabul edip, yani bu kadar kusursuzluk mümkün değil. Peki soru şu.
Doğru.
İnsan kusurlarıyla kendini kabul edebilir mi? Bak, güzellik ya da çirkinlik, eksiklik ya da noksan. Mesela ben aşırı uzun boyluyum. Mesela bu <laughs> hayır, hayır, hayır. Şunu söyleyeceğim. Aşırı
Hocam siz bir seksen var mısınız? bir doksan?
yakın, yakın. Uğraşınca, gözünü kısıp bakınca bir seksen sayılırım.
Ben de topukluya binince, topukluya binince
Böyle uzaktan böyle. Evet. Kaçsın? Bir yetmiş beş varsın.
O kadar oluyorum işte.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi bir kişi kendi eksiğine rağmen kendini kabul edip kendine karşı bir sevgi hissedebiliyorsa bu özgüven. Kusurlarını da kabul edebiliyorsa bak. Bir insan, kilolu bir insan. Allah aşkına ikimiz de zayıfız ama şişmanlar için söylüyorum.
Allah'a şükürler olsun.
<laughs> Bak, bak. Kilolu birisini düşün, hayal et. Allah aşkına çevremde yok da diyelim var.
Ben de hiç görmedim.
<laughs> Bak, kilolu bir insan hayal et. Kilolu birisi. Ee, ben kilolarımı çok seviyorum, bana çok yakışıyor gibi abartılı yalanlar söylüyorsa bu özgüvensizliktir. Ya rahatsızım bu konudan diyor ama çok da kendinin de bir eksiklik olarak algılamıyor bunu. İşte bu özgüvendir. Bak, aşırı bir şeyi örtme hali özgüvensizliktir.
Ha o özgüven.
Yo, yo ben çok uzunum. Yani boyum işte şöyle, kilom böyle. E ne alakası var? Burnum çok okka gibi bilmem ne. Bir şeyler bir şeyler. Değil. Değil. Bundan baş edemiyor diye kendi kendine yalan söylüyor. İşte özgüvensizliğin dibi burası.
E ne yapsın hocam? Ezik mi gözüksün yani?
<laughs> Bak, özgüveni tarif ediyorum. Hazır mısın? Bak.
Hazırım.
Bir kişi sıfır on arasında kendini dokuz olarak kabul ediyorsa bu kişi özgüvenlidir. Bir kişi içi dokuz ama dışarı iki birim gösteriyorsa özgüvensizdir. İçindeki duygular, durumu.
Neyi? He.
Kendini böyle hissediyorsa bu kişi eziktir. İki. Eğer yirmi hissediyorsa bu narsisttir.
Oo.
Hep haklı. Hep haklı. Hep haksızsa ezik, hep haklıysa narsist. Özgüven tam aradaki denge hali. İşte e, Haydar diye, tabii Fritz Haydar diye bir adam var.
Fena.
Bu adam çok güzel temel atıf hatası diye bir kuramı var. Çok güzel anlatıyor. Bir kişi kendiyle ilgili bir konuda özbenliğine, yani kendine yanlış şeyler atfediyorsa ya narsisttir ya eziktir. Olanı olduğu kadar görmek. Mesela sen Nur güzel bir kadınsın. Mesela.
Sağ olun hocam.
Mesela bunu he, bunu e, dünyanın en güzeli gibi algılıyorsan narsistsin. Yok hocam ne güzeli, estağfurullah, benden hiç güzellik yok diyorsan eziksin.
Anlatabildim mi ne dediğimi?
Peki hocam şu şöyle midir?
Ve
Birçok kişi odaklanma sorunu yaşıyor.
Oğlum ikinci sınıf öğrencisi. Ders çalışmak istemiyordu, odaklanamıyordu.
Çocuğum derse oturuyor ve hemen bırakmak istiyordu.
Bence bizim sadece iki sorunumuz var. Biri odaklanma, diğeri çabuk sıkılma.
Çözüm için çok fazla yol denemişler ama sonuç alamamışlar.
Derste canım çok sıkılıyor, odaklanamıyorum.
Doktor Focus'u kullananların yüzde doksan yedisi çok iyi sonuç alıyor.
Oğlum artık ödevlerini ben söylemeden kendisi yapıyor. Bir bakıyorum kulaklığını takmış, kitap okuyor.
Gerçekten çok faydası oldu. Sadece kulaklık ve telefonla odaklanma sorunum bitti.
Doktor Focus'un inanılmaz sonuçlarını görmek için aylarca beklemeye gerek yok. Birkaç günde sonucu görüyorsunuz.
Ben artık odaklanıyorum, kitap okuyorum.
Derse oturuyorum ve Doktor Focus'u başlatıyorum. Hiç sıkılmadan, uykum gelmeden uzun süre odaklı çalışabiliyorum.
Tüm annelere tavsiyemdir. Deneyin, etkisini siz kendiniz test edin.
Doktor Focus, odaklanmanın en kolay yolu.
Mesela bir kadın çok güzel yemek yapmış. Misafirleri gelmiş. Diyorlar ki mesela ay Ayşe abla ne güzel yemek yaptın. Yok ya işte fena değil olduğu kadar.
Ya eziktir, ya eziktir, ya narsisttir.
Bu ezik mi?
Ya kendini öldürmek için böyle yapıyordur. Biraz daha övün, yetmedi bu, biraz daha, hani alkış anlamında. Yok canım ben estağfurullah ne gibi böyle hareketlerle kendini öldürüyorsa bu narsisttir. Bak <coughs> başka bir şey söyleyeceğim. Özgüvensiz kişilerde müthiş bir saldırganlık vardır. Bak şu tipler var ya, mesela şu tipler.
Ne gibi?
Hocam bir şey söyleyeyim, ben haksızlığa gelemem yani. Haksızlık gördüm mü direkt dağıtırım yani. Ortalığı kırarım. Özgüvensiz kişi bu. Bunun psikolojik vahşiliği, psikolojik şiddeti de özgüvensizlik. Herkese ağzının payını veririm. Bana laf söyleyecek, ağzına yapıştırırım. Anlatabildim mi?
Aslında dışarıdan bakıldığında ne kadar özgüvenli gibi duruyor.
Dollard değil işte bak. Dollard diye bir adam müthiş bir çalışma yapıyor. Diyor ki e, öfke saldırganlık kuramı diye. Saldırganlığın kökeninde, öfkenin kökünde aslında öz yeter, yetersizlik duygusu vardır. Kişi her şeyle savaş halindedir. Onun ağzının payını ver, bunun hak ettiğini ver, buna böyle uyanıklık yap, buna tezgah kur. Ciddi bir özgüvensizliktir. Özgüvenli adam o toplara girmez. Ne gereği var ya? Ne yapayım yani ona? Böyle der. Yani senin dışarıdan olgun diye gördüğün kişiler aslında özgüvenli kişiler. Şimdi bak, Rosenthal diye bir Robert Rosenthal diye müthiş bir çalışma yayınlandı. Rosenthal efekti diye. Çocuklar üstünde yaptı. Dedi ki özgüvenli çocuklar daha zeki. Bak, dikkat eksikliği olan çocuklar daha özgüvensizler. Böyle bilimsel bir çalışma yapıldı. İnanılmaz bir korelasyon.
Dikkat eksikliği olan çocuk daha özgüvensiz.
Tabii, tabii. Yani bir çocuğu özgüvensiz yap, kesinlikle geri zekalı.
Aa.
Zekasından dolayı değil. Bak zeka ile ilgili değil bu dediğim. Yani çocuk zeki bile olsa geri zekalı tepkiler verir. Neden biliyor musun?
Peki çocuğu nasıl özgüvensiz yaparız hocam? Ya ne yaparız da çocuğumuz özgüvensiz olur?
Çok güzel. Bunlardan birisi çocuğun kendisinde tutunacağı yer bırakmasın. Yaptığı hiçbir şeyi beğenmezsen özgüvensiz olur. Yaptığı her şeyi onaylarsan özgüvensiz olur. Bravo yavrum, bravo. Her şeye bravo, her şeye bravo. Hadi hayırlı olsun özgüvensiz, nur topu gibi bir özgüvensiz çocuğun olur.
E ne yapacağız? Beğen, beğensek de özgüvensiz oluyor, beğenmesek de.
Yerli yerince beğenmek Nur. Yani sana bir erkek gelip dese ki Nur sen dünyada gördüğüm en güzel kadınsın, inanılmaz falan dese, yani buna inanıyorsan Nur, Allah hidayet versin.
Ay hocam.
Ne diyeyim yani?
<laughs>
<laughs> Buna inanma yani. Ama şunu da demesin yani. Nur, şu kadar güzelliğin yok ya. Bir insan biraz saçına bakar baş. Bunu da diyorsa bunu da kabul etme yani.
Tamam.
O da değil yani.
Hmm. Anladım.
Çocuğa bu iki yaklaşımın ikisi de özgüvensiz yapıyor. Şimdi daha enteresan bir şey söyleyeceğim. Zürih Üniversitesi'nde yapıldı. Oksitozin özgüven arasında bir çalışma, iyi bir korelasyon.
Hı hı.
Oksitozin düzeyi düşük kişiler daha çabuk ihanet etme eğiliminde. Bak ihanet. Özgüvensiz adam daha kolay aldatıyor, sahtekarlık yapıyor, kandırıyor. Anlatabildim mi? Özgüvenli kişi genellikle itibarını korumayı daha fazla istiyor. Bak özgüvensiz adamlar üçün beşin hesabını yapar yani para derdindedir. Özgüvenli kişiler için saygınlık, itibar paradan daha kıymetlidir.
Ya,
Aslında annemizin söylediği şu laf var ya, el, el alem konuşturmayın bize ya, yapmayın.
hangisi?
El alem bize söyletmeyin derler ya mesela annelerimiz.
Hı.
Bu aslında bir özgüven göstergesi. Ama hayatı onlar dışarı için yaşamak değil kastettiğim. Bak bunu ayıralım.
Hı hı. Tamam.
Ama saygınlığı, insanların söylediği sözü dikkate alıyor olmak ciddi bir e, özgüven. Yani kişi kendini, bak benim eksiğim var, fazlam var. Bazı insanlardan fazlayım, bazı yönlerimde, bazı insanlardan eksiğim. Totali beğenip seviyorsan özgüvenlisin. Bak, totali beğenip seviyorsan özgüvenlisin. Yoksa eziksin. Yapacak bir şey yok. Şimdi bizim iki durumumuz var. Bunu çok iyi anlaman lazım Nur. Özgüvenli olmak başka bir şey.
Dışarıdan özgüvensiz görünmek ya da ezik görünmek başka bir şey. İnsanlar seni, yani sen böyle olduğun halde, seni böyle görüyorlarsa buna göre muamele ediyorlar. Böyle. Saçma sapan aşağılanıyorsun insanlar tarafından.
Peki niye mesela içimizde dokuzken, yani her türlü özelliğimiz varken, aslında iyi bir insanken, kafamız çalışıyorken, ne bileyim işte e, birçok şeyi başarabiliyorken niye karşıya e, etrafımızdaki ve çevremizdeki insanlara karşı iki gibi gözüküyoruz?
Saygısızlık yapıyor. Şimdi bak sana çok özel bir şey daha.
Niye içimizdeki o yeteneği çıkartamıyoruz?
Çok güzel. Şimdi sana özgüvensiz gösterdiğimizin, bizi kendimizi ezik gösterip istismar ettiğimiz tarafları söyleyeyim. Bir, bak bu çok önemli. No, kağıdın kalemi var mı önünde? Vay. Bir, bir numara. Şimdi insanlar seni eleştirdiğinde, sana laf saydığında, eğer onlara usulüyle, edepli bir şekilde dur demezsen, karşındakilerine profesyonel saygısız yaparsın. Seni her gördüğünde laf sokası gelir. Aman sen de Nur saçına başına bak, bizim süpürge gibi. Buna bir kere bir cevap vermen lazım. Niye? Usulüyle ama onun çöplüğüne inmeden. Neden?
Ne diyeceğim?
Yani diyeceksin ki
Sen kendi süpürge saçlarına mı bak diyeceğim.
<laughs> bu işte aynı düzeye indik işte. Burada olmadı. Aynı çöplüğe indik. Bana böyle bir şey söylemeyin. Ben inciniyorum. Sizin amacınız beni incitmek mi? Ben üzülüyorum bu söylediğiniz. Kendinizi ifade etmek bir özgüven göstergesi. Ama şöyle demek, Allah'ın yellozu, sen kendi saçına bak. Kel kalasın inşallah. Rabbim kram versin, bitler pireler. <laughs> Böyle diyorsa. <laughs> Bu ne biliyor musun? Bu işte aynı çöplüğe indin. Aynı özgüvensizlik, aynı aşağılık duygular. Karşı tarafı ezmeye çalışan bir adam eziktir.
Yani
Bak seni her gördüğünde, tabii ki bak seni her gördüğünde ezmeye çalışan bir adam eziktir ya.
aynı dili konuşmayacaksın o anda.
Şunun burnuna bak. Ya sen ne saygısız bir insansın ya. Sen niye aşağılıyorsun?
Ama hocam bunu söyleyen, bir dakika bir şey söyleyeceğim şimdi. Bunu söyleyen bir insan mesela atıyorum diyor ya, ay şunun tipine bak falan bilmem ama sen kendi tipine bak falan diyoruz ya.
Hı. Hı. Hı.
Aynı dili konuşma.
Sen kendi tipine bak dediğin anda aynı ezikliğe giriyor.
Tamam, onu konu onu söylemeyeceğiz.
Hı.
Şunu söyle, yani şunu söylemekten anlaşılır mı mesela bu kadar kaba bir insan? Ya bak bana bunu söylüyorsun. Ben inciniyorum, kırılıyorum. Ya karşımızdaki insan bu laftan anlar mı Allah aşkına?
Anlar, anlar. Onun çöplüğüne inmediğin için şok olur bir kere.
Bir kere der ki bu ne diyor? Hangi dil bu ya? O da benim saçıma laf saymalıydı.
Peki. Yani birinci maddemiz ne oluyor?
Anlatabildim mi? Birinci madde, insanları profesyonel saygısız yapma. Yani seni aşağılayan, ezikleyen insanlara müsaade etme, dur de. Ama kendi üslubundan dur de. Kendi usulünden dur de.
Peki.
Onların yani ağzı bozuk adamla ağzı bozuk şekilde konuşuyor olmak seni aynı aşağı tabakaya indirir.
Hocam bir atasözü var ya, bilmeyene bildireceksin diye.
Ama usulünle kendi duruşunu bozmadan karşı taraf şok oluyor.
Ha.
Bir kere üslubunu bozma, tarzını bozma.
Okey.
Kendi bu özgüven gösterge, kendi duruşunu korumak.
Tamam. Profesyonel saygısız yapmayacağız karşımızdaki insanı.